Bugün kardeşim kombinim yapacak. Bu arada çok güzel bir şey yani. Çok güzel bir kombin yaparsa ya da kötü yapsa da kötü yapmasa da ona bir tane hediye vermek istiyorum. Onun hesabı çalınmıştı. Değerli şeyleri vardı ee, arkadaşlar ama hesap çalındığı için şu an değerli şeyleri yok. O yüzden arkadaşlar ben de ona vereceğim. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü videonun sonunda vereceğim. Bu arada bunu da ben vermiştim değil mi Ece?
Evet.
Evet, Lunarox'u. Neyse ben şimdi sana telefonunu veriyorum. Sen de bana telefonunu ver. Ben senin hesabını açacağım. Evet aldım. Sen de benimkini al. O zaman başlayalım.
Tamam. Başlayalım.
Abi kombin yapmış. Gerçekten çok güzel. Ben aslında bu tarz kullanmıyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar Ece yaptığı için bence çok güzel olmuş. Ece neredesin? Sana hediyeni vermek istiyorum.
Buradayım.
Ay yanlışlıkla dışarıya çıkar, çıktım.
Ben
Hemen.
ben evin içindeyim.
Evet ışınlanalım sana. Yani teleportlanalım. Evet. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor.
Akşam oldu sen gelene kadar.
<laughs> Evet. Şimdi sana trade atacağım. Bakalım sevinecek mi? Evet, trade'imi kabul et.
Sen bana, ben de sana atayım.
Ee, sen at çünkü sanırım senin trade'lerin kapalı.
Dur açayım, ben de atamıyorum.
Ee, neden atamıyoruz?
Anlamadım.
Benim her şey açık.
Benimki de bak. Heh.
Attım. Şimdi geldi mi?
Evet geldi.
Evet, şimdi veriyorum. Evet, vereyim mi?
Ver.
Evet arkadaşlar bunu vereceğim. Bakalım sevinecek mi?
Bana iki tane araba verdin bugün.
Evet, bir tanesini şey...
Bir tanesi de son burada koydum.
Evet, bir tanesini de bunu verdim. Bir tanesine de e, muz arabası.
Evet.
Bir tane Ultra Ray verdim. Bir tane de Legendary. E, videodan önce böyle dedim ki sana hediye vereceğim dedim. Videonun sonunda. Bu da senin ilk başından olsun dedim. İki tane verdim.
Başka bir şey verecek misin?
E, benim de çok şeyim yok yani. <laughs> Evet, kabul ediyorum. Kabul ettim.
<laughs> Kabul edemedim ben.
Evet, çok mutlu oldu. Evet arkadaşlar, beni bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada abone olursanız çok ama çok sevinirim. Görüşürüz.